Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik booktuber'ı. Bugün sizlere çok güzel kitaplardan bahsedeceğim. Başlayalım. Temmuz ayında okuduklarımı çekememiştim. O yüzden bu videoda hem Temmuz ayında okuduklarımı hem de Ağustos ayında okuduklarımı göstereceğim. İki ayı birleştirdim. Bu yıl kendime söz vermiştim biliyorsunuz. Her ay okuduklarımı çekecektim. O ay sıfır kitap bile okusam onun videosu olacak taktım. O yüzden birleştirerek de olsa bir video çekmeye çalışıyorum. Hemen şimdi Temmuz ayında okuduklarımla başlayalım. Temmuz ayında ben toplamda dört kitap okudum. <laughs> Sadece tek bir seri, farklı hiçbir şey yok. Hatta bu serinin yorumunu girdim, videolarını paylaştım ve şu an tekrardan bu seri hakkında konuşmak beni çok çok yoruyor ama yine de paylaşmak zorundayım. <laughs> Temmuz ayında toplamda dört kitap okudum. Bu dört kitapta Kan ve Kül serisinin kitapları. Kitaplar yedi yüz sayfa olduğu için arkadaşlar, çok kalın oldukları için bir ay boyunca bunları okudum. Yani haftada bir kitap okusam <laughs> dört hafta zaten tam denk geliyor Temmuz ayına. Şimdi sizlere kitaptan bahsedeyim. Kan ve Kül serisinin ilk kitabı olan Kan ve Kül'den Poppy adındaki bir karakterimizle başlıyor. Poppy seçilmiş olan, bakire, kraliçenin gözdesi, bu tarz lakaplara sahip bir karakterimiz. Kendi ülkesinde seçilmiş kişi olarak görülüyor ve bir yaşa gelinceye kadar insanların onu görmesi, ona dokunması, ona bakması, onunla konuşması her şey yasak. Poppy aslında bir tutsak hayatı yaşıyor ama farkında bile değil. Kıza sürekli işte bakire, seçilmiş olan falan diye sesleniyorlar. Ve sarayın içinde işte peçeyle sadece gözleri açık bir şekilde, yüzü her yeri kapalı bir şekilde geziyor. Hiç kimseyle konuşmuyor, hiç kimseyle diyalog kurmuyor. Poppy Ee, güçlü bir karakter. İnsanların ondan beklediğinin tam tersi bir karakter. Bunu zaten okudukça görüyoruz. Bir muhafızı var. Muhafızı e, ölüyor. Onu koruyan kişi bir şekilde öldürülüyor. Bir, bir şeye kurban gidiyor ve yeni bir muhafız geliyor. Havke. Adı Havke. Bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum. Ve muhafızıyla beraber yaşadığı olayları okumaya başlıyoruz. Seri çok yavaş başladı. İşte fantastik bir seri, işte güçler var falan filan. Bu arada Poppy insanların e, duygularını, insanların hissettiği şeyleri sezebiliyor. Yani sana baktığında, sen konuşmaya başladığında senin acını görebiliyor. En baskın duygu olan acıdan başlıyor ve işte senin bir acın varsa, bir sıkıntın varsa falan filan direkt anlayabiliyor. Duygularını okuyabiliyor aslında. E, bu şekilde başlıyor. E, ilk kitapta çok fazla olay olmuyor ve ilk kitabın çevirisi hiç güzel değil. Ben çevirisini hiç beğenmedim. Bu yüzden de dört puan verdim. Hem de on üzerinden. Bu arada kitap artı on sekiz, haberiniz olsun. on sekiz yaşından büyükler okusun. İlk kitapta gerçekten öyle hiç büyük bir olay olmadı. Tahmin edilebilirdi her şey. Çevirisi hiç güzel olmadığı için kitabın hiç sarmadı. Okurken çok zorlandım ama bütün seriyi aldığım için kendimi resmen okumak için zorladım. Ten ve Ateş Krallığı serinin ikinci kitabı. yedi puan verdim on üzerinden. Buna dört, buna yedi nasıl diyebilirsiniz? Çevirmen. Gerçekten çeviri değiştiği an Kitabın akış hızı, sürükleyici olması, her şey çok daha fazla değişiyor. Ten ve Ateş Krallığı'nda aslında evren hakkında daha fazla bilgi öğreniyoruz. Aslında Kan ve Kül kitabını okurken gördüğümüz fantastik öğeler hiçbir şeymiş. Ten ve Ateş Krallığı'na geçince o kadar fazla şey görüyoruz ki bu seri nereye evrilecek, nereye ilerleyecek inanın tahmin bile edemiyorsunuz. Kitabın sonu çok güzeldi, vurucuydu. Poppy'nin karakter gelişimini ve işte davranışlarındaki o değişikliği, o tutsaklıktan sonra özgürlüğün tadını almanın verdiği heyecanı okumak çok zevkliydi. yedi puan verdim. Dediğim gibi ilk iki kitap da wow ötesi değildi. Sonra üçüncü kitaba geçtim. Beğenmiyorum, dört veriyorum, hala devam ediyorum seriye. Serinin üçüncü kitabı Yaldızlı Kemikler Tacı. Yani seride en sevdiğim kitap oldu gerçekten. Çünkü üçüncü kitabı okuduğunuzda diyorsunuz ki ben ilk iki kitabı okuduğumda hiçbir şey olmamış. Yani ilk iki kitap gerçekten sadece bir girişmiş. Her şey aslında üçüncü kitapta anlaşılıyor. Yani çünkü tanrılar, tanrıların tanrıları, mitolojik öğeler, o kadar çok şey var ki kitap. Hani en başında vampirli, kurt adamlı basit bir fantastik kitap gibi gözüküyor ama işin içinden o kadar fazla şey çıkıyor ki yani anlatamam size. Üçüncü kitap güzeldi, sevdim ama ona da yedi puan verdim. Çünkü karakterler çok konuşuyor arkadaşlar. Bu seri hakkında en net söyleyebileceğim şey Poppy ve arkadaşlarının çok fazla konuşması. Oturuyorlar arkadaşlar yüz sayfa boyunca konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. elli sayfa boyunca sohbet ediyorlar. Bir olay, bir hareket, hiçbir şey yok. Zaten ilk iki kitapta sürekli bıçak fırlatma olayı, bıçak fırlatmayla alakalı espriler, bunlar falan çok sıkıcıydı. Artık böyle çok fazla kendini tekrar etmeye başlamıştı. Üçüncü kitapta bunlar azaldı ama anlam veremediğim bir şekilde çok fazla konuşuyorlar. Serinin dördüncü kitabı İki Kraliçenin Savaşı, adı üstünde İki Kraliçe savaşıyor. Yine tanrılar, yine işte olaylar, büyüler, savaşlar, bayağı bir şeyler var. Bu kitap biraz daha savaş kitabı. E, bu kitaplara göre daha fazla olay oluyor ama yine çok fazla diyaloğun geçtiği. Yani mesela kraliçeyle savaşacak, oturuyorlar, kraliçeyle sohbet ediyorlar. İki, iki kraliçe oturmuş <laughs> sohbet ediyorlar. Abi konuşmayın artık ya. Artık salın, artık savaşın, bir şeyler yapın. İki Kraliçenin Savaşı'nda yazar çok kötü bir şey yaptı kitabın sonunda. Ee, Jennifer Armentrout'u deli gibi linçlettiren, her yerden puanlarının düşürmesine sebep olan, çok büyük bir lince sebep olan bir kitap. Ee, sonunu gerçekten, yani bu seriyi okumadan önce sonundaki, yani dördüncü kitabın sonundaki olan olayı biliyordum. Ee, görmüştüm linçlendiği için. Herkes de yazmıştı zaten çok büyük bir olay diye ama konduramamıştım. Hani yapmamıştır falan filan diyorum. Bir de diyorum ki yapsa ne olur falan filan. Seriyi okumadığınızda size çok anlamsız geliyor. Yani size şu anda desem ki kitabın işte sonunda işte o kısımda şöyle şöyle bir olay oldu. Siz dersiniz ki ha bu muydu? Ama Dört kitabı okuyorsunuz, o karakterlerle tanışıyorsunuz, o evrenin içindesiniz. Bir ay boyunca Kan ve Kül evreninin içindeydim. Yani gerçekten Jennifer'ın yaratmış olduğu karakterlerle beraber yaşadıkları her şeyi yaşadım ve kendimi çok fazla veriyorum serileri. Bir kitap okurken kendimi çok kaptırıyorum. Bu yüzden resmen ben bir Poppy'ydim ve <laughs> Kan ve Kül serisinin içindeydim. Yani bu kadar içinde olduktan sonra orayı okuduğunuzda, o bölümü okuduğunuzda inanamıyorsunuz. Gerçekten sırf o kısım için kitaba iki puan, üç puan verebilirdim ve tekrar tekrar söylüyorum. Ana karakterler ölseydi, Poppy, Hawke ya da başka bir karakter ölseydi bu kadar üzülmezdim. Çok üzücü ve kötüydü o kısım ama beşinci kitapta olanları da merak ediyorum. Dediğim gibi wow ötesi bir seri değil. Kesinlikle artı on sekiz fantastik gençlik serisi ama e, wow değil yani. onda on beni çok etkiledi değil. İlk kitaba dört puan verdim. E, yayın evinden dolayı kırdım. Dex'ten dolayı çoğunluğunu. E, ve çok ya hep kendini tekrarlıyordu. Hep aynı olaylar. E, ilk son üç kitaba da ilk üç kitabı diyorum. Son üç kitaba da yedişer puan verdim. E, güzel bir seri. Yavaş başlayan, fantastik evrene yavaş giren, sonradan açılan e, kitapları seviyorsanız kesinlikle seversiniz. Dediğim gibi Temmuz ayında bu dört kitabı okudum. Gelelim Ağustos ayında okuduğum kitaplara. Sadece iki kitap okuyabildim. Çünkü Ağustos ayında yeni kitap çıkarma telaşım ve Küllerin Kehaneti imza turunun telaşı vardı. E, o yüzden imza günlerinde koşturmaktan, işte kitap yazmaktan kitap okumaya vakit bulamadım açıkçası. Ee, ilk önce kendi kitabımı okudum. Küllerin Kehaneti. Ee, kendi kitabım çıktı biliyorsunuz Ağustos ayında. Aşığım yani bu kitaba aşığım. Yani kendi kitabım olmasaydı, yemin ediyorum başka yazarın kitabı olsaydı aynı aşkla, aynı tutkuyla paylaşırdım. Gerçekten her zerresine aşığım. E, tabii ki de bu kitaba onda on verdim. Kendi kitabım. <laughs> Kendi kitabımı okumayı çok seviyorum. Her kitabım çıktıktan sonra da bir maraton yaparak kendi kitabımı okumaya çalışıyorum. Kenar boyamasıyla, her şeyiyle harika bir kitap. E, tabii ki de dediğim gibi onda on verdim her şeyiyle. E, Küllerin Kehaneti, Yıldızların Laneti serisinin üçüncü kitabı. E, Küllerin Kehaneti hakkında yorum şu an giremeyeceğim. Çünkü yazarı olduğum için büyük ihtimalle objektif olmayacak yorumum. Tabii ki de olamaz. Yani nasıl objektif olabilirim? Ben yazmışım sonuçta. E, ayrıcıyla, tasarımıyla, her şeyiyle harika bir seri. Kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Kitabım diye demiyorum ama kesinlikle okumanızı isterim. Fantastik distopik bir gençlik serisi arıyorsanız Küllerin Kehaneti mükemmel bir kitap. Ee, şöyle e, bu seri hakkında detaylı olarak bahsettiğim çok fazla video var. Yıldızların Laneti için, Güllerin İhaneti için, Küllerin Kehaneti için ve bununla ilgili çok fazla video var. Eğer merak ediyorsanız ve okumayı düşünüyorsanız onlara bakabilirsiniz. Ve Ağustos ayında okuduğum diğer kitap, zaten iki kitap okumuştum. İkinci kitap Dünyanın Sonunda Bir Yer, e, Gökyüzünün Diğer Tarafı kitabının ikinci kitabı. Arkadaşlar ben bu seriye aşığım. Yani iki kitaplık bu seri muhteşem. Neden bu kadar çok parlıyorum?
Dünyanın Sonunda Bir Yer, Gökyüzünün Diğer Tarafı kitabının ikinci kitabı. İki kitaplık bir seri. Artı on yaş. on yaşından büyük herkes okuyabilir. İçine sakıncalı, rahatsız edecek hiçbir öğe yok. Tam bir gençlik kitabı. O kadar güzel bir kitap ki anlatamam size. Bunun seri yorumunu da girmiştim. Onu da kanalımda bulup izleyebilirsiniz. İki video öncesi falan olmalı büyük ihtimalle. Gerçekten gökyüzünde bir yaşamın olduğu, yeryüzünde ayrı bir yaşamın olduğu ve gökyüzüyle yeryüzünün aslında birleştiği ve e, beraber bir şeyler yapmaya çalıştıkları harika bir seri. Karakterlere bayılıyorum. Prens North'a, Tanrıça Nimhe, ikisine de aşığım. Anlatım dili çok güzel, çok sürükleyici. Ne ara okuduğunuzu, ne ara bitirdiğinizi anlamıyorsunuz böyle. Yani o kadar hızlı bir şekilde akıp gidiyor ki kitap, bayılıyorsunuz. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok severek okudum. Büyük ihtimalle bundan sonraki işte kitap önerileri videomda, fantastik kitap önerisinde, romantik kitap önerisinde, her kitap önerisinde ben bu kitabı öneririm. Hatta fantastik, ay, distopik kitap önerilerinde de öneririm. Yani bu kitap benden çok uzun süre görebileceğiniz ilk kitabı da, yani Gökyüzünün Diğer Tarafı ve Dünyanın Sonunda Bir Yer. İkisi de benden uzun süre görebileceğiniz kitaplar. Şimdi uzun uzun konusunu anlatmıyorum çünkü bunun için bir video çektim ve anlattım. Ee, çok fazla tekrara düşmüş ve kendimi çok anlatmışım gibi hissediyorum. Ee, o yüzden bu şekilde e, bahsetmek istedim. Çok güzel bir kitap. Kesinlikle tasarımıyla, her şeyiyle bu kitabı kaçırmayın ve okuyun derim. onda on verdim. Niye bu kadar beyazladık aşko? Temmuz ve Ağustos ayında okuduğum kitaplar bu kadardı. Toplamda iki ayda altı kitap okumuşum. Kan ve Kül serisi, Küllerin Kehaneti ve e, Dünyanın Sonunda Bir Yer. Bu güzel kitaplarım. Aa, S S almak isteyenler için poz vereyim. <laughs> Verdim pozumu. Bu kitapları okudum. Temmuz ve Ağustos ayında okuduklarım videosunun sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.